Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Diğerinde böyle oynamıştık. Ama bizler şampiyon turnuvasına katılıyoruz arkadaşlar. Sizin için 100 elmas yani kazandım ve 100 elmas için çok uğraştım ve katılıyorum. Katıldım. Bakın arkadaşlar, katıldım. Turnuvaya hazırlanıyoruz. Şu an arkadaşlar, yani arkadaş yani şey arıyor, arkadaş değil oyuncu arıyor. Sizler için turnuvayı kazanacağım. İnşallah. Canlı maç izle şu mavi. Mavi benim bu arada. Şu an ayarlıya bakıyorum. Biraz konuşamadım heyecandan arkadaşlar. Ve ilk oyuncu tamam hazırlandı. Şu an başlıyoruz. Israrla yeneriz. Bu arada heyecanlanabilirim. Ayrıca da biraz küfür etmem de yine de heyecanlanabilirim. Ayrıca sevinebilirim. Abo, fena değil ha oyuncu. Vallahi bizi yer ya da yiyemez. Bilmiyorum.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Arkadaşlar bu arada çok kötü var.
Ve zorlu mücadele başladı.
Arkadaşlar vallahi yiyor.
Şansını kafayla denedi. Yerden gol arıyor.
Arkadaşlar diyelim gol.
Çok hızlı bir gol. Havadan vuruş.
Şu an çok heyecanlı.
Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel, hakem olay yerinde. İşte gol. İşte gol. Alta doğru vurdu. Skor 2-1. Topu direğin dibine doğru. Süper bir gol. İyi vurdu. Maç 3-2.
Adam geliyor arkadaşlar.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top direkten döndü. Maç aman Allah'ım, gol gol gol. Top kayboldu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Olmadı ya. Arkadaşlar böyle donduruyor.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Rakibi sahasına bekliyor. 45 saniyeyi doldurduk. Kafayla şut çıkardı. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Gol! Her yer top. Beraberlik çoğalan toplar gol getirdi. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Gol, gol, gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Gol, gol, top filelerde. Bam, bam, bam. Gol, gol, gol.
Eder
Çift gol geliyor.
gitti.
Allah'tan bu gol ikilik değil. Süper. Şimdi ateşli bir şut gelecek. Büyük kale. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Güzel çıkardı. Top direkten dön. Gol! Top ağlarla buluştu sayın. İnanılmaz bir gol. Nefis. Son 10 saniye.
Adam korkup kaçtı arkadaşlar bizden. Şampiyon değiliz bu arada. Bu yeni maçımızda. Şimdi kapatıyorum.
En paralıyım demek EFT Fast havale ücretlerine.
Kapatıyorum reklam bu arada. Arkadaşlar yendik ve maç bitti. Şu an ikinci yani çeyrek neydi adını bilmiyorum da heyecandan çeyrek finale yükseldik turnuvada. Şu an katılıyorum, katıldım. Israrla kazanırız diyoruz ve oynuyoruz. Ve arkadaşlar şu an rakibimizi bağlanıyoruz. İnşallah kazanırız. Kazanırsak çok iyi. Kazanırsak yarına video geliyor arkadaşlar. Söz veriyorum yarına video geliyor.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Yarın mükemmel bir video gelecek. Bayağı da
Bakalım ilk top kimin olacak? Ve işte ilk gol. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek.
arkadaşlar bu bağlanmıyor.
Güzel bir kafa vuruşu. Direğe çarptı. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Hayır arkadaşlar bu şeylik yapıyor.
Durum 2-0. Ateşli top geliyor.
Abo
Havadan vurdu. İyi kurtardı.
ya.
Kalesinde de akıl dolu bir vuruş. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Üstten gol peşinde.
Arkadaşlar kazanırız da boş verin.
Şanssız direkten sekiyor. Havadan vurdu. Tam 90'a taktı. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Kazanamıyoruz ya.
İyi vurdu.
Lan
Süper bir gol.
kaleci duruyor.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Arkadaşlar
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Oradan golü var. Artık kalan son 45 saniye. İşte gol! İşte gol!
video gelmiyor lan.
Farkı açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere.
Vallahi bilerek demiyorum arkadaşlar.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Gerçekten bilerek demiyorum. Adam çok iyi oynuyor. Zaten adam iyi dedim arkadaşlar.
İyi vurursa gol olur.
Karakteri iyiydi.
Maçta son düzlüğe girildi.
Yarın
Ceza sahasına maalesef kendi kalesine gol attı.
valla.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Bayağıdır turnuva kazanamıyorum arkadaşlar. Yarın final %100.
Ve top ağlarda. Üstten gol peşinde.
Yarı final, çeyrek final arkadaşlar.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Vücudunu siper ediyor adeta.
Bir gol
Sürekli 90'ı görüyor. Süper bir gol.
Bir gol atayım ya.
Ayağının içiyle vurdu. Yok böyle bir gol.
Olmadı olmadı 10 gol nasıl ya?
Maçın sonuna gelmek üzereyiz. İyi vurursa gol olur. İşte bu kadar.
Arkadaşlar ben kritik yapmam. Hiç.
Sürekli 90'ı görüyor. Artık son düdük bekleniyor.
Olmadı ya arkadaşlar, kaybettik ya. Canımız sağ olsun. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.